Ada Masalı yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Poyraz ve Haziran nikah masasında kalkmak zorunda kalmışlardı. Babaanne ve Zeynep düğünde sorun çıkararak Poyraz ve Haziran'ın evliliği de yarıda kalmıştı. Babaanne elinden gelenini yapsa da Poyraz'ın Haziran'la evliliğine engel olamayacak. Tüm bu olayların ardından sonra Haziran ve Poyraz aşklarını doyaca yaşamaları için birbirlerini çok sevdiklerini herkese ispat edecekler. İkili bu dönem çok zorluk çekmiş olsalar da Zeynep ve babaanneyi bu aşka inandıracaklar ve böylece sorunlar ilerleyen zamanlarda kapanacaktır. Öte yandan İdil ise Haziran ve Poyraz'ı ne kadar çok ayırmak için mücadele etmiş olsa da asla başarılı olamayacak. Diğer yandan İdil'in hasta olmadığı yalanı da ortaya çıktıktan sonra Poyraz İdil'den iyice uzak durmaya karar verecektir. İdil kısa sürede kendisine yeni bir sayfa açıp Poyraz'dan vazgeçip kaldı yerden devam edecektir. Ada Masalı analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.